Ya bu noktada şeye dikkat çekelim. Ee, Bahçeli'nin demecinde şey var. C H P davasına dış müdahalelerle başkaları yön vermeye çalışmamalıdır cümlesi var. Bu açıkça e, bence bir gönderme A K P'ye ya da saraya. E, aynı şekilde e, Hikmet Çetin Bahçeli görüşmesinde Hikmet Çetin bir C H P M H P koalisyonu olsa on iki Eylül olmazdı e, diye Türkiye işte yaptığı konuşmayı hatırlatıyor ve hani bu bir ima mı yeni bir e, işbirliği ihtiyacına dair e, o konuda Bahçeli'nin yorum yapmadığını söylüyor ama bunun konuşuluyor olması yani M H P Genel Merkezi'nde bir C H P'liyle elbette önemlidir. Ve dediğin gibi yani Türkiye siyaseti her tür şeye açık olduğu için e, her şey mümkün noktasındayız. Ama Erdoğan neye güveniyor sorusuna senin cevabın nedir? Yani burada hakikaten M H P o halıyı çektiği anda altından çok zorlanacağı, hatta devrilebileceği ortadayken niye böyle bir cilveleşmeye ya da diş geçirmeye e, yelteniyor?
Yani e, e, şuna güvenebilir. Hani e, e, kısa vadede biraz bir yerlerden para toparlamaya güvenebilir. E, e, Avrupa'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin nelere ses çıkarıp nelere çıkarmayacağı konusuna güvenebilir. Oralarda da işlerin değişeli çok oldu e, biliyorsun. Yani e, Amerika Birleşik Devletleri'nde hani Amerika'nın bir politikası vardır. E, sonuç itibariyle Amerika'nın istemediği kişi artık olmaz gibi bir durumun e, Amerika gerçekliği açısından, kendi gerçekliği açısından bile olmadığını görüyoruz. Çünkü Trump bir deli, öyle bir politika filan e, bir şey yok. Yani alt metinde mutlaka vardır programlar ama bugün itibariyle böyle bir şey yok. E, e, buralara e, güveniyor olabilir. Hırsına güveniyor olabilir tabii ki. E, ve e, hani o e, kararlı duruşuna e, ve inatçılığına e, güveniyor olabilir. E, bunların bütün böyle arka planında da şunu söylemek mümkün aslında. A K P'de de işler karışık. Hani A K P'de de işler çok karışık. Neden çok karışık? E, birkaç tane gerçek var. Yani e, mesela Hakan Fidan gerçeği önemli bir nokta olarak duruyor. E, onun dışında A K P'li iş dünyasına yapılan operasyonlar gerçeği. Bunların bir kısmı da M H P'ye yakın biliyorsun o başlayan operasyonlar. Selahattin Yılmaz, Selahattin Yılmaz'ın ardından işte Can Holding operasyonları filan, bunlar kafa karıştırıcı nitelikte. Ama buralarda da bu kafa karışıklığını şuralardan okumamız gerekiyor. E, rant daralıyor.
Rant daraldıkça da o rantı paylaşacak ça-, e, çevre daralıyor. Yani Erdoğan artık iyice böyle, e, e, kemik, e, kitleye ve hatta, e, aileye çekiyor varoluş, e, stratejisini. E, e, bu da tabii herkesi çok rahatsız ediyor. E, buralarda neye güveniyor, neye güvenmiyor önümüzdeki zaman diliminde biraz daha açık bir biçimde gö- görürüz herhalde.
Peki ya bu Can Holding meselesine girmişken e, biraz üzerinde duralım. Çünkü yani üç televizyon kanalı boyutuyla daha çok tartışıldı. Elbette önemli bu boyutu. Ama Erdoğan'ın herhalde televizyona çok da ihtiyacı yok zaten. Hani elinde çok yeterli sayıda televizyon vardı. Kaldı ki bu aldı sat, şimdi el koydukları da hani böyle büyük muhalif yayın yapan kanallar değildi yani sonuçta işte bildiğin e, bir şekilde nötr görünmeye çalışarak iktidar desteği veriyorlardı. Ama ona bile tahammül göstermedi ya da hakikaten dediğin gibi rant orada birikti ve birden işte T M S F aracılığıyla sonuçta o rantı devşirme yoluna gittiler. Ama başka bunun bir boyutu var mı? Yani hakikaten bu, bu holdinge durduk yerde bu operasyon niye yapıldı? Ya da senin beklediğin operasyonlar biraz bu tür operasyonlar mı?
Evet. Tam olarak bu tür operasyonlar. Hatta bu konuda çok iddialıyım. Ee, şöyle bir öngörüm var. Sıra Beşli Çete'ye kadar gelecek. Bunu böyle, bunu böyle izleyicilerimiz, e, bir kenarda tutsunlar.
Uhu. Aha. Oo, bu manşet bence Erk.
<chuckles> Ya.
Oraya gelir mi hakikaten? Oraya gelirse o hakikaten büyük şey olur.
Gelir abi, gelir. Çünkü dediğim gibi, e, artık saray rejiminin programı başka. Hani mümkün olduğunca böyle, e, tam merkeze çekmek artık her şeyi. Sermayeyi de merkeze çekmek, yönetimi de merkeze çekmek. Ha, buna bir, e, başka noktalardan hanedanlık da deniyor. A, ayrı
Ama Beşli Çete merkez değil miydi zaten? Oraya çalışmıyor muydu?
E, oraya, oraya çalışıyordu ama şimdi böyle para, e, ihtiyacı, e, hemen, e, sağlanmak üzere var. Yani hemen, e, bir biçimde paraya ihtiyacımız var. Artık o pazarlama, e, pazardan para alma, <chuckles> vadesini bekleme filan durumları geçti biraz anladığımız kadarıyla. Bunu nerede görüyoruz biz? Yani bu hanedanlık ve, e, çökme, paraya ihtiyaç meselesini nerede görüyoruz? Dilimizde tüy bitti. Bundan önce yapılan operasyon Selahattin Yılmaz'a ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilişkilendirerek yapılan bir operasyondu. Ama biz bu operasyonun içerisinde başka bir şey gördük. O da şuydu. Selahattin Yılmaz ve, e, onun örgütüne üye olduğu söylenenlerin pek çoğu bu dosya içerisindeki silah pazarlamacısıydı. Selahattin Yılmaz'ın eşi de dahil. Şimdi burada silahı elinde tutanlar var. İHA'lardan, SİHA'lardan yola çıkarak bile bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada artık, e, hani bütün A K P'liler pastayı bölüşsün gibi bir, bir durum çalışmıyor.
Bir durum çalışmıyor. Erdoğan'ın e, hem felsefesi, hem para ihtiyacı, hem telaşı, yani bir daha ne olacak Cumhurbaşkanlığı e, durumunda e, bir hanedanlık modelinin kafasında olduğunu anlıyoruz. Can T V meselesi, Can Holding meselesi de buna benziyor aslında. Neden buna benziyor? Ş-, bu televizyonların, bu eğitim birimlerinin alınmasına Erdoğan ön ayak oluyor. Hatta baskı yapıyor Can Holding'e. Şimdi bu baskıyı yaparken, bu baskı yaparken biz şunu biliyoruz.
Gidin alın diye. Hı hı.
E, Can abi, e, bu holding e, figürleri aynı zamanda kara para aklayıcı ve e, işte e, tütün kaçakçısı. Yani bu e, petrol kaçakçısı. Şimdi bu bilindiği halde Erdoğan bu baskıyı neden yapar? Tabii kaçacak yerleri yok. Onların da ya alacaklar ya alacaklar. Neden ya alacaklar ya alacaklar? E, almazsa koyuverir dosyayı önüne. Televizyonlar alındığı sırada, eğitim merkezi alındığı sırada, işte o e, Bilgi Üniversitesi sanırım.
Bilgi Üniversitesi. Hı.
E, devam ediyor adamların soruşturmaları. Rafa koymuşlar.
Tabii.
Bekletiyorlar.
Açıklayabiliyorlardı tabii. Bile bile sattılar.
Ya bu, bu zaten çok büyük bir ipucunu veriyor. Bu, ben bunu şöyle okuyorum. Tamam mı? Ee, e, hani e, devlet bazen rutinin dışına çıkar. Yapamadıklarını başkalarına yaptırır ya. Bu da A K P iktidarının ekonomik modelinde böyle.